on dört Mayıs iki bin yirmi bir Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Hani bazı YouTuber'lar yapar ya böyle bomba gibi bir videoyla yine karşınızdayız falan diye. Ama değil tabii. Ee, bazen içten gelmiyor da değil. Şimdi bir market, marketteyiz yine. Yine kısa bir plandemi raporu. Bakın marka ne? Sultana. Sultana. Sultan. Bizim kenara attığımız tarihimizdeki Sultan, Sultana'yı bunlar hala e, gururla her şeye veriyorlar. Yani markalara veriyorlar, isimlere veriyorlar. Ondan sonra biz, biz ise değerlendiremedik. Şimdi e, neden bahsedeceğim? E, biliyorsunuz e, şey, pardon, rakamlar üzerinden verilen mesajlardan kısaca bahsedeceğim. E, şimdi Türkiye'deki tam kapanma on yedi Mayıs'ta bitiyor değil mi? Değil mi? on yedi Mayıs. Buradan ne diye bahsettim ben size İngiltere'den? Ne dedim? on yedi Mayıs'tan sonra işler biraz düzelecekmiş. Başka plan yoksa. Bundan not ettiniz mi? Ee, trafik sıkıştı burada. Şimdi on yedi ile ilgili e, bir video yapmıştım biliyorsunuz. on yedi, on yedi üzerinden verilen mesajlarla ilgili. Ben yine de onu bunun sonuna bırakayım. İzlersiniz oradan. Oynatma listesini bırakayım. Şimdi e, bunlar rakamlar üzerinden birbirlerine mesaj veriyorlar dedik değil mi? Şimdi on yedi e, İngiltere'de on yedi Mayıs'tan sonra şey olacak, serbestlik olacak. Türkiye'de de tam kapatma on yedisine bitecek. Ya bu virüs anlaştı mı sizle? Yani tarihe göre mi virüs etkisini azaltıyor veya çoğaltıyor? Değil mi? Bakın rakama bakın, dikkat edin. Şimdi on yedi Ağustos depremini düşünün. on yedi Ağustos depremini bu minvalde düşünün. Ee, Turgut Özal'ın öldürülüşünü düşünün. on yedi Nisan Turgut Özal'ın öldürülüşünü düşünün. Ee, Adnan Menderes'in e, asılışını, idam edilişini düşünün. on yedi e, uçağının düşürülmesi Şubat'ta, e, şeyden emin değilim, ona tekrar bakmam lazım ama on yedisi, ayın on yedisi, bir ayın on yedisi Adnan Menderes. Eşref Bitlis on yedi Şubat e, uçağının düşürülüşü. Böyle gidebiliriz. E, bir tek işte Galatasaray'ın şampiyon olması on yedi Mayıs, on yedi Mayıs ka- kapatmanız bitecek ya. E, onu tam çözemedim. Onu çözemedim. Neyse, bulandırmayalım bir Galatasaraylı olarak.
Evet arkadaşlar, e, plandemi raporu verirken dışarıdan bahsediyorum. İşte insanların maske, e, çoğunun maske takmadığından bahsediyorum. Zorunlu değil. E, marketlerde e, seni, seni sık boğaz yapmıyorlar de, dedim. Şimdi sen e, tarihler üzerinden gidiyorsun. Planın var ya senin. Planın var. on yedi üzerinden gidiyorsun. Peki e, Avrupa'ya gösterdiğin hoşgörüyü, dışarıda maske takmama hoşgörüsünü neden Türkiye'de göstermiyorsun? Neden üvey evlat muamelesi yapıyorsun? Ne evlatı ya? Evlat mevlat değil. Niye kırıma devam ediyorsun? Kırım, kırım. Soykırım. Soykırıma neden devam ediyorsun? Buna ayrıca geleceğim. Ayrıca bir video yapacağım ama siz de düşünün üzerinde. Türk insanının, Türkiye insanının, Türk Kürt insan, Türk Kürt neyse yurt dışında olması, beş milyon olması bile kırımdır abi. Ha ne kırım onu korsunuz adını. Soykırım mı başka bir şey mi? Ee, rahat rahat at koştursunlar diye mi Türkiye'de? Başka bir şey mi? Ona ayrıca gireceğim. Soykırım mı? Başka bir şey kırım mı? Sosyal kırım mı? Göreceğiz onu. Evet arkadaşlar. Ee, onu söylemek istiyorum. on yedi Mayıs'ta Türkiye tam kapanmadan çıkıyor. Ee, on yedi Mayıs'ta da burası yani işte daha böyle bir rahatlayacak diyorlar. Yani bu virüs tarihe göre mi şey yapıyor? Etkisini azaltıyor veya çoğaltıyor. Anlayın buradan planı. Plandemiyi buradan anlayın.